yüz otuz dördüncü VitaDemy Excel videosundan herkese merhaba. Bugün bir sipariş listesi içinden ilk siparişi, son siparişi ve hatta sipariş sayısını, toplam sipariş tutarını ve ortalama sipariş tutarını Excel'de nasıl bulabileceğimize bakacağız. O zaman hazırsak başlayalım. Buraya mesela müşteri adı gelsin. Buraya sipariş tarihi gelsin. Buraya da sipariş tutarı mesela gelsin. Bu arada bugün ilk kez dört K bir video kaydı yapıyorum. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Mesela A, B, C, D, E gibi beş tane hayali müşterimiz olsun. Burada ya gideriz A deriz, C deriz, B deriz. Böyle manuel bir şekilde rastgele müşteri listesi oluşturmaya çalışırız. Ya da deriz ki eşittir choose fonksiyonu ile, bu sanıyorum seç olabilir Türkçe, bize choose fonksiyonu altında mesela bir ile beş arası önce rastgele bir sayı üret. Randbetween ki bu da Türkçe rastgele arada isimli fonksiyon. Ve bu üretmiş olduğum bir ile beş arası sayı eğer bir ise burası rastgele A olsun. iki ise B olsun. üç ise C olsun. dört ise D olsun ve beş ise E olsun. Şöyle bir miktar sipariş mesela oluşturmuş olalım. Ve bu rastgele siparişler için diyelim ki iki bin yirmi iki bir Ocak tarihinden otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar yine rastgele birer sipariş tarihi üretmek istiyoruz. Burada eşittir İngilizce randbetween ya da Türkçe rastgele arada fonksiyonu ile bir bitiş bir de başlangıç tarihi arasında rastgele bir tarih üretmek mümkün. Mesela iki bin yirmi iki bir Ocak tarihi ile noktalı virgül bir diğer tarih iki bin yirmi dört beşinci ay ayın otuz biri olsun. Excel bize buradaki her bir müşteri için rastgele bir tarih oluştursun ki burayı tarih olarak biçimlendir. Ve bir de bizim rastgele sipariş tutarı için yine randbetween fonksiyonu ile mesela bin T L ile diyelim ki elli bin T L arası rastgele sipariş tutarlarımız olsun. Burayı para birimi olarak biçimlendir. Şimdi bizim amacımız diyelim ki burada açılır bir liste içerisinde geçmişte firmamızdan sipariş veren her bir müşteriyi seçmek ve sonrasında seçmiş olduğumuz müşteri için ilk sipariş, son sipariş, toplam sipariş ve benzeri bilgileri burada buradaki tablo verisinden çekmek olsun. Buraya mesela müşteri diyelim. Buraya ilk sipariş tarihi diyelim. Buraya son sipariş tarihi diyelim. Sipariş sayısı Toplam sipariş tutarı. Bu arada fark ediyorsanız ben her enter'a bastığımda buradaki rastgele verilerle üretilmiş olan tablo yine sıfırdan üretiliyor. Buraya da ortalama sipariş tutarı diyelim. Birinci işimiz burada geçmişte sipariş veren bizden her bir müşteriyi bir açılır kutu içinde listelemek. Ama mesela A müşterisi birden çok kez sipariş vermiş olsa da bu açılır liste içinde her bir müşteri sadece bir kere görüntülenmeli. Burada diyelim ki İngilizce data, Türkçe veri menüsü altında veri doğrulama aracı ile bir liste oluştur ve bu listenin kaynağı buradaki müşteri listesi olsun ama yarın bir gün biz buradaki tabloya yeni bir sipariş ya da yeni bir müşteri eklersek buradaki liste otomatik olarak güncellensin istiyorsak bizim burayı bir kere bir tablo olarak biçimlendirmemiz lazım. Şimdi burada data ya da Türkçe veri menüsü altında veri doğrulama aracı ile firmamızdan geçmişte sipariş vermiş olan ne kadar müşteri varsa liste olarak gelsin ve burada şöyle görüntülensin. Diyelim ki A müşterisi firmamızdan geçmişte hangi siparişleri verdi görmek istiyoruz. Şuraya bir koşullu biçimlendirme kuralı ekleyelim. Ana sayfa altında bir koşullu biçimlendirme kuralı ekle. Bu kuralı bir formül kullanarak ekle. Formül ise buradaki sabitlenmemiş A iki hücresinin değeri eşittir bizim açılır kutumuzdan seçmiş olduğumuz müşteri ise burayı mesela şöyle sarı gibi bir arka fon rengi ile bize göster. Bakın artık kimi seçiyorsak burada otomatik olarak her bir siparişi görebiliyoruz. Peki B müşterisinin vermiş olduğu siparişler arasından ilk sipariş hangisi? Adım adım gidelim. Önce diyelim ki eşittir eğer buradaki müşteri listesi eşittir bizim açılır kutumuzdan seçtiğimiz müşteri ise bize ilgili siparişin tarihini getir. Diğer durumlarda bize false ya da yanlış gibi bir değer getir. B müşterisinin sipariş verdiği kayıtlar tarih olarak geldi. Diğer müşteriler tarafından verilmiş olan siparişler ise İngilizce false, Türkçe yanlış olarak geldi. Yani burada bizim aslında bir listemiz var ve tek yapacağımız, madem biz ilk siparişi bulmak istiyoruz, bu liste içinden en küçüğünü getir. Şu iki alan tarih olacağı için burayı tarih olarak biçimlendir. Bakın B müşterisinin vermiş olduğu ilk sipariş dört Mayıs iki bin yirmi iki tarihindeymiş. Aynı mantıkla bir de bize son siparişi getir. Yani o liste içinden en büyük tarihi getir. Güzel. Peki B müşterisi bugüne kadar firmamızdan kaç sipariş vermiş? İngilizce count if, Türkçe eğer say. Sayacağın şey buradaki her bir sipariş kaydı içinde değeri bizim seçmiş olduğumuz B müşterisi olan kayıtların sayısı. B müşterisi sarı ile arka fonu boyanmış olduğu gibi toplam bize dört tane sipariş vermiş. Peki toplam sipariş tutarı o da eşittir sum if ya da Türkçe eğer topla buradaki müşteri eğer bizim seçtiğimiz müşteri ise Buradaki sipariş tutarını topla. Son olarak ortalama sipariş tutarı da Türkçe eğer ortalama, İngilizce average if fonksiyonu ile aynı mantıkla git buradaki müşteriler arasından bizim seçtiğimiz müşteri kayıtlarını bul ve bu sipariş tutarları için ortalamasını hesapla. Buradaki iki değer birer para birimi. Bir de mesela daha önce listemizde olmayan F gibi bir müşterimiz daha firmamızdan sipariş verirse, mesela bakalım F de geldi mi listeye? İşte burada bir sipariş verdi. Dolayısıyla ilk ve son sipariş tarihi aynı. Toplam sipariş tutarı, ortalama sipariş tutarı tamamı otomatik olarak hesaplanmış oldu. İlk kez dört K bir video çekimi denemesi yaptım. Yorumlar kısmında olumlu ya da olumsuz geri bildirim yapmanız benim için çok faydalı olacak ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Hazırlamış olduğum Excel dosyasını videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz ve bana Instagram ya da Twitter üzerinden gelen enteresan ya da herkese fayda sağlayacak soruları fırsat buldukça video çekerek paylaşmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.